Bir çıkarsam bindim arabaya doğru Konya. İşte hastaneye varıp geliyoruz. Ben çıkmıyorum ya. Biraz kızlar var.
Ben, ben Özcan Ulusoy. Birebir bin dokuz yüz elli dört doğum, Sarayönü doğumluyum. bin dokuz yüz elli dörtten beri Sarayönü'ndeyim. Ee, bu mesleğe okuldan çıktıktan sonra başladım. kırk üç yıldır ben bu meslek devam ettirmekteyim. Vergi olarak. Ama başlangıçta elli üç sene oldu. elli üç senedir bu meslekteyim. Ben bu yaşıma kadar daha hiç aklıma gelmez üzerime güneş doğduğunu. Ben sabahleyin beş buçuk altı dedim gelirim, akşam namazını kılar giderim. Bizim açtığımızda yedi sekiz tane kunduracı var, tamircisi. Ama herkesin de işi çok güzeldi. Hepimizinki güzeldi. Ama şimdi biz Sarayönü'nde iki tane kundura tamircisi kaldık. Eğer Bağkur'unu ödeyebilen varsa Allah kolaylık versin. Yani bunlar da kendi kabahatimiz. Niye kabahatimiz? Biz insanlar, atalarımız, kendimiz yani daha doğrusu biz görmedik çocuğumuz görsün. Biz yamalı girdik çocuğumuz giymesin. Biz çocuklarımızı tembel alıştırıyoruz. Hiçbir baba evladına oğlum şöyle şunu da yırtık giy, yamalı giy demez. Diyemiyor. Çünkü biz onları yaşadık diyor. Siz yaşamayın. Onun için bu meslekte şimdi pek bir rağbet kalmadı. Bu mesleğe eğer bir insan esnaf olacaksa, esnaflık bir ayrı, sanatkarlık bir ayrı. Sanatkar olmak ayrı bir meziyet ister, esnaf olarak olmak daha bir ayrı meziyettir. Esnaflıkta sebat, kanaat, doğruluktan ayrılmayacaksın. Eğer bunun üçünden biri eksikse o işte muvaffak olamaz. Faize girmedi. Ama bu meslekte veyahut esnaf olacaksan dürüstlükten ayrılmayacaksın. Şimdi bakıyorum kırk üç sene içerisinde iki tane çok hayret ettiğim bir durum oldu. Bir arka, müşterinin ayakkabısını yaptım. Para da verecek miyiz dedi. Bu çok benim ağrıma gitti. Bir tane de bayan geldi. otuz sekiz veya kırk yaşlarında. Köylü kadını. İşini yaptım. üç lira mı alsam beş lira mı alsam diye düşünüyorum. Bayan sorunca dedi, kardeş kaç lira borcumuz? üç lira versen yeter yenge dedi.
Bu arada bayan çıkarttı, iki tane beş lira verdi. Yenge üç lira dedim. Kardeşim bunun fiyatı olmaz dedi. Eline ayakkabıyı aldı böyle. Bunun fiyatı olmaz. Ben bundan çok affedersiniz biraz kaba konuşacağım ama tuvalete giriyorum, ahıra giriyorum, sen bağrına bastın rızkım dedi. Bunun fiyatı olmaz, emeği olur dedi. Ben bu yaşa kadar bunu gördüm. Bu kadını da gördükten sonra Atatürk'e kızıyordum. Köylü milletin efendisidir diye söylerdi. Bunu köylüden korktuğu için söylüyor herhalde dediydim ama bu köylü kadının bunu gördükten sonra ağlayasım geldi. Hayatta bunları unutamam. Yok, Allah razı olsun. Çocuklar boş bırakmıyorlar.
Diyorum ya canım.
Bazen kendim boğuluyorum. Bir gidin diyorum. Kendi başıma kalayım, eve alışayım. Giderken de boş gitmiyorlar. Bir haftalık yemeğimizi yapıp koyup gidiyorlar.
Öyle evladın gözünü seveyim, en büyük zenginlik o.
Allah Ben babamı sekiz yaşında kaybettim. bin dokuz yüz altmış iki senesinde. sekiz tane çocuk kaldık biz. Ama komşularımız olsun, eş dost olsun bir günden bir güne bizi yergelemedi. Bir bayram oldu muydu eğer ayağımıza eskiden bir derbe diye bir lastik vardı. Ondan aldık mıydı? O en zengin adam alırdı onu. Alamazdık yani. Ama gezerdik çocukken ya falan amcaya gitsek o bize beş kuruş veriyordu. Öte yanına gitsek ha, bu lokum veriyordu. Hani görmüyorduk. Bayramdan seyrana görüyorduk. Ama bir neşe vardı, şevk vardı, bağlılık vardı, aşk vardı. Şimdi bakıyorum, baba nerede, ana nerede, onlara boş ver. Komşuya zaten hiç selam veren yok. Eskiden ya filanın oğlu gelmedi bayrama, acaba bir şey mi oldu diyorduk. Veya filanın kızı gelmedi. Ama şimdi kendi oğlun gelmiyor. Alo baba benim işim var gelemeyeceğim. Yani çocuklarımızı kendimiz alıştırdık, kendimiz alıştırdık, kendimiz alıştırdık. Biz görmedik, bunlar görsün. Biz uymadık, bunlar uyusun. Çocuklar da ondan sonra bir tabir var. Ee, bir o adam üç tane çocuğu varmış. Oğlu, büyük oğluna demiş ki, oğlum bir su ver demiş. O da ortancaya dönmüş. Oğlum babam su istiyor demiş, bir su ver demiş.
Öbürü de o küçüğe dönmüş. Oğlum babam su istiyor, babama bir su versene demiş. Baba bunları yapacağını biliyorum demiş. Kalk bir kendin iç bir de bana ver demiş. Biz çocukları böyle yetiştirdik. Bunlardan da bir şey bekleyemeyiz. Okullar yediden sekize çıktı. beşten sekize çıktı. Kalfa yetişmiyor, çırak yetişmiyor. Çocuk okuldan çıktığında geldiğinde on yedi on sekiz yaşında. Bu çocuğa sen sanat öğretemezsin. Çubuk yaşkan eğilir. Çubuk sertermiş, sen bunu eğsen ya kırılacak ya hiçbir işe yaramayacak. Onun için Sarayönü'müzde eskiden, eskiden de öyleydi. Kapımızda anahtar bilmez yani. O kadar birbirimize güveniriz. Komşuluklarımız iyidir. Düğün olsun, bayram olsun, bir olsun. Hani hiçbir siyasi amaç veyahut görüş ayrılığı yok yani böyle bir şeylerde. Hepimiz birbirimize yardımcı oluruz. Ama şimdiki gençlerde o yok işte. Onlar bir ellerinde telefon, bu ne bileyim yani gençliklerini mahvediyor çocuklar yani. Eskiden büyükler otururdu, nasihat ederdi. Ben dedemin yanında çok kaldım. Dedemin yanına giderdim. Oğlum derdi, üç tane dosttan başka tutma derdi. Dost çok iyidir ama fazla dost ayağına çamur bulaştırır derdi. Dostu nasıl tutacağım dede dedim. Bir gün sordum da. Oğlum dedi, bir dost tutacaksın değil mi dedi. Neyi severdi? O zaman da oydu yani. Elmayı sever. Elmayı ver dedi. Böler de fazlasını kendine alırsa o dostu bırak. Devletin malına zarar vermeyin. Bunların sualini veremezsiniz. Biz atalarımızdan bunları gördük. Böyle yaşadık. Biz sekiz kardeştik. Daha ben annem <clears throat> iki bin dokuzda öldü Haziran'ın birinde. Daha ben annemin yanında ayağımı uzatıp oturmuş değilim. Sigara içmeyi boş ver. Yanlışlıkla birine, bir, başka birine bir eşşoğlu eşek kelimesi çıksa annem gözümüze baktık mıydı en büyük küfür etmiş sayılır. Şimdi devrişe sormuşlar, ya sen derviş böyle rezillikten geçiyorsun. Bir daha hayata gelsen ne olurdun demişler. Yine derviş olurdum. Ne isterdin demiş. Boğazımın kafamdan biraz daha uzun olmasını isterdim demiş. Arada mesafe olsun. Ya herkes zenginlik ister. Sen niye bunu istiyorsun? Ağzımdan çıkacak laf oraya gelinceye kadar bitsin dermiş derviş. Yani her ağıza gelen söylenmez. Ha ben yeniden dünyaya gelsem yine aynı mesleği seçerim. Ben o zamanlar İvriz Öğretmen Okulu vardı. Ben orayı kazandım. Annem rahmetlik yoktu. Bu Sarayönü halkının biz fitresiyle, zekatıyla büyüdük. Eğer buna şeylik yaparsak çok nankörlük. Oğlum benim kalem alacak durum yok. Gidemedi. Ama Allah bin kere razı olsun. Kabiri cennet olsun.
Yine gelsem hayata yine aynı mesleği yaparım. Hayatta hiçbir emelim kalmadı. Annemin yanında ben yirmi bir sene kaldım. Dört çocuk, ana baba bir tek oda. Ama şimdi bakıyorum, kızı gelin diyeceğim ve ayrı ev isterim diyor. Bunun için hayat çileli. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Allah'ım sebattan, kanaattan, doğruluktan ayırmasın. Yerim yırtık sanki. Yani boyadıkça ödeştiririz.
Çekersen böyle.
Tamir değil, boyadıkça bak. Gördün değil mi abi? Mehmetcan şahitsin. Bundan sonra bir sene ben bundan boya parası almıyorum.